Sengru Caddesi'nin başındayız. Birazdan Kukaki'ye gireceğiz. Sengru Caddesi Sintagma Meydanı'nı sahile bağlayan ana arterlerden bir tanesi. Ben bölgem olan Koukaki bölgesini göstermek istiyorum. Sağ taraftan gördüğünüz gibi Akropol tabelası var. Koukaki Airbnb'nin oluşmasından, Airbnb'nin Yunanistan'a gelmesinden sonra keşfedilen bir bölge. Şu anda burası Hacı Hristu Caddesi. Koukaki çok çok büyük bir semt değil. Ancak kendi içinde değerli olan bölümleri var. Bu sağ taraftan arabayı çevireyim. Bu bir yaya yolu. İnsanlar buradan yürüyerek Akropol'e gidiyorlar. Bu sağ tarafta, sol tarafta Akropol Müzesi var. Arabayla buraya girmek yasak olduğu için buraya girmiyorum. Size Koukaki bölgesinin değerli olduğunu düşündüğüm bölgelerini göstereceğim. Bu şu anda bulunduğum yer bir üçgen. Falirou, dimitrakopoulou ve veikou Caddesi'nin başı burası. Şu anda veikou Caddesi'ne iniyoruz. Dediğim gibi Koukaki bölgesinin değerli ve daha az değerli yerleri var. Değerli yerleri metroya yakın, turistlerin yürüyerek Airbnb'ye ulaşabilecekleri yerler kısacası. İki bölgeye ayrılıyor Koukaki. Hacı Kristu makrigianni bölümü ve Pediki Hara. Pediki Hara çocuk bahçesi demek. Bu yolun sonunda bir çocuk bahçesi var. O bölgenin ismi Pediki Hara. Oradaki mülkler bana göre çok fazla çok fazla değerli değil. Yani buradaki evlere göre performansları daha iyi olan evler.
Burası trafik olmadığı için rahat davranabiliyorum. Bu gördüğünüz cadde, Veikou Caddesi'ni kesen cadde, Draku Caddesi. Burada çok kafeler var. Burada Singru metro istasyonu var. Burası çok canlı bir yerdir. Şu anda sabah saatleri ve pandemi yüzünden çok fazla bir hareket yok. Ama Draku insanların geldiği ve tercih ettiği bir yer. Değerli bir yer burası. Veikou Caddesi'ne iniyoruz. Koukaki dediğim gibi keşfedilmemiş, çok çok değerli olmayan, orta düzeydeki insanların oturduğu bir semtti. 2014-2015 senesinde metrekare fiyatları 600 euroydu. Şimdi 2000-2500 euroya kadar gidebiliyor. Dediğim gibi bu değerlenme Airbnb yüzünden oldu. Yunanistan'a gelen turistlerin çoğu Akropol için geldikleri için Akropol olarak arıyorlar kalacakları semti. Dolayısıyla Akropol'e en yakın yer Plaka. Orası çok çok pahalı. Koukaki onun öteki tarafı. Dolayısıyla Koukaki bütün yıldızları üstüne çeken bir semt oldu. 2016 veya 2017 senesinde aranan, Airbnb'de aranan semtlerin 5. sırasındaydı. Buraya kadar bana göre Koukaki'nin değerli bölgesi. Şimdi bir tur atmış olacağız. Başına doğru geri döneceğiz. Şimdi gireceğimiz caddenin ismi Dimitrakopoulou Caddesi. Koukaki böyle bir semt. Park yeri sıkıntısı olan bir semt. Evler eski olduğu için park yerli daireler burada çok çok az. Biraz önce gösterdiğim Draku Caddesi'nin alt tarafındayız.
Şu sağ tarafta iki tane otel var. İkisi de konsept, butik denilebilecek otellerden. Birincisi Hera, Hera Oteli. Küçük, güzel bir otel. Şu sağdaki de Kokomat Oteli. Bunun inşasında bir hayli gürültü oldu. Çünkü bayağı bir yüksek bir bina ve Yunanistan'da bir kanun var. Şunu diyor, eğer inşa edilen bina Akropolü kesiyorsa bu bir istenmeyen bir durum. Dolayısıyla bununla alakalı olarak bayağı bir konu oldu bu. Evet, bu karşı taraf yaya yolu dediğim gibi. Burası müze ve hemen sonrasında Akropol'ün tapınak kısmına giden yol. Burası çok kalabalık. Kira açısından çok pahalı bir yer. Bakmayın şimdi hem sabah saatleri hem pandemi yüzünden çok fazla kalabalık yok ama normal durumlarda burada yürümek mümkün olmuyor.